Meteorolojinin uyarısını yaptığı kar Trakya'da etkisini gösterdi. Hava sıcaklığı sıfırın altına düştü, sağanak da yerini kara bıraktı. Kırklareli'nin yüksek kesimleri beyaza büründü. Özellikle Bulgaristan'a ulaşımın sağlandığı Dereköy sınır kapısıyla Demirköy ve Kofçaz ilçelerinde yağış etkisini artırdı. Demirköy ilçesinin Mahyatepe mevkiinde ulaşım güçlükle sağlandı. Yolda biriken kar nedeniyle mahsur kalanlar oldu. Bölgede çalışmalarını sürdüren Karayolları 15. Şube Şefliği'ne ait kar küreme aracı kaza yaptı. Devrilen araçtaki iki personel yaralandı. Kırklareli'nin Kofçaz ilçesinde yoğun kar yağışı nedeniyle taşımalı eğitime bir gün süreyle ara verildi. Edirne ve Tekirdağ'da da kar etkili oluyor. İki kent beyaz örtüyle kaplanmaya başladı. Bazı yollarda kar ve buzlanma nedeniyle trafik akışı yavaşladı. Hava sıcaklığının sıfırın altında 3 derece ölçüldüğü bölgede karın çarşamba gününe kadar aralıklarla sürmesi bekleniyor. Trakya'yı etkisi altına alan soğuk hava dalgası Batı Karadeniz'de de etkisini gösterdi. Karabük'ün Safranbolu ilçesindeki 1600 rakımlı Sarıçiçek Dağı'nda bulunan gölet dondu. Vatandaşlar tehlikeye rağmen donmuş yüzeyde yürüyüş yaptı. Burası da Kastamonu'ndaki Ilgaz Dağı Milli Parkı. Kar kalınlığının 10 santimetreye ulaştığı bölgede yağış devam ediyor.